Biraz dertleşmemiz lazım. Bak öncelikle şunu söyleyeyim. Mağduriyeti yaratanlar çözümün parçası olamazlar. Şu anda içinde yaşadığımız bütün sıkıntıların temel nedeni 2017'den beri bu ülkeyi yöneten AK Parti, MHP, Cumhur İttifakı'nın uygulamaları. İlimizi de aynı zihniyet yönetiyor. Bizim ne belediye başkanımız oldu o tarihten beri, ne milletvekilimiz, ne belediye meclis üyemiz, ne il genel meclis üyemiz. Bu süreçte Gümüşhane ne yaşadı? Basit şeylerle örnekler veriyorum. Uğur Koleji kapatıldı. Bahçeşehir Koleji kapandı. Mahalle yollarımız 30 yıldır aynı rezil durumda devam ediyor. Kaldırımlarımız 10 yıl önce yapılmış Mustafa Başkan tarafından hala aynı rezillikte yenilenemedi. Otopark sorunu Gümüşhane'de hala büyük sorun. Trafik hala büyük sorun. Bakın çağrı merkezimiz vardı 500 insanımızın çalıştığı, kapandı. 500 insan ekmeğinden oldu. Madenlerimizin 3'te 2'si, yani iki madenimiz şu anda kapanmış durumda fiilen. Binlerce insanımız işini aşını kaybetmiş durumda. Gümsaş'ta mesela 700-800 insanımız mağdur edildi. Bütün bunlar olurken AK Partili yöneticiler, belediye başkanı başta olmak üzere buna hep seyirci kaldılar. Şimdi sanki hiçbir şey yapmamışlar gibi çözüm üretecekmiş gibi umut dağıtmaya çalışıyorlar. Umut onlar değil, umut biziz. Mağduriyeti yaratanlar onlar. Bunlara sandıkta hesap sormamız gerekiyor.